Merhaba, herkese iyi çalışmalar. Bu eğitimimizde Android cihaz üzerinde dosya çekme ve dosya gönderme işlemleri gerçekleştireceğiz. Bir takım uyarılar yapmam gerekiyor. Windows işletim sistemi kullanıyorsanız ve kullanıcı hesabınız admin yetkisinde değilse şöyle testini gerçekleştirebilirsiniz. Başlat menüsüne tıklayıp komut istemini çalıştıran cmd komutunu yazıp komut istemini bir çalıştırın ve başlıkta komut istemi yazıyorsa bende gözüktüğü şekilde kullanıcı hesabınız tamamıyla bir admin hesabı değildir. Eğer sizde de bu şekilde gözüküyorsa kullanıcı hesabı kullanıyorsunuz demektir. Yani bir yönetici hesabı kullanmıyorsunuzdur. Testini de şöyle gerçekleştirdik. Örneğin PowerShell'i çalıştıralım. Bakın siz de komut istemini varsayılan olarak çalıştırdığınız durumda başında administrator yazmıyorsa kullanıcı hesabı kullanıyorsunuz demektir. Dosya çekme işlemlerinde şöyle birkaç sıkıntı yaşıyoruz. Bu sıkıntıların ilki erişim engellendi permission denied hatasıdır. Yani dosya yazma izni bulunmadığı için erişim engellendi hatası alıyoruz. Aldığımız ikinci uyarı ise bu bir hata değil. Cihazdan dosya çektiğimiz durumda platform araçlarının ya da Android Debug Bridge'in bulunduğu klasöre bizim yazma iznimiz bulunmuyorsa Android Debug Bridge çekilen dosyanın başarılı olduğunu söylüyor. Yani dosya telefondan başarılı bir şekilde bilgisayarımıza çekiliyor. Ancak çekilen konumu biz göremiyoruz. Bunda genellikle app data klasörü içerisinde gözüküyor. Yani bizler Program Files içerisinde Minimal ADB aracını çalıştırıyorsak ve burada bu aracımızı cmd here exe ile açıyorsak ve başında administrator yazmıyorsa cihazdan dosya çektiğimiz durumda dosya başarılı bir şekilde çekilir. Olması gereken şudur. Çektiğiniz dosyanın adb.exe'nin bulunduğu klasörde olması gerekiyor. Ben telefonumun içerisinden bir fotoğraf çekiyorum diyelim. Burada başarılı bir sonuç alıyorum. Ancak fotoğraf bu klasörde gözükmüyor. Bunun sebebini açıkladım sizlere. Sizin normal şartlarda Program Files içerisine yetkili hesap olmadığı, yani admin olmadığınız ya da admin yetkisinin olmadığı durumlarda buraya dosya yazma izniniz bulunmuyor. Bu durumlarda çekilen dosya app data'nın içerisinde yer alıyor. Zaten çektiğiniz dosyayı başlat menüsünde arama yaparak, detaylı arama yaparak bulabilirsiniz. Ufak bir dipnot geçmek istedim.
Şimdi telefonumuzu platform araçları kullanarak tanıtalım. Platform araçları niye kullanıyoruz? Bunu sizlere daha önce açıkladım. adb.exe yani Android Debug Bridge ve diğer Fastboot araçları sürekli olarak güncelleniyor ve bu güncellenen araçlar Platform Tools içerisinde yer alıyor. Ben güncel araçlar kullanmak istediğim için Platform Tools'u tercih ediyorum. Şimdi telefonumu görüntüledim. Arkadaşlar, dosya çekme işlemlerinden önce size dosya ve klasör yapısından bahsetmek istiyorum. Aranızda Linux kullanıcıları varsa zaten bunlar dosya ve klasör yapısını mutlak olarak biliyordur. Şimdi ben ADB shell yazacağım. Burada size dosya ve klasörleri göstereceğim. Şimdi bu kısımları size daha sonra göstereceğim ancak şimdi sadece klasör yapısını göstermek amacıyla yazıyorum bu kodlarımı. Şimdi telefonumuzun içerisinde bakın SD kart diye bir bölüm bulunuyor. Bu SD kart bilindiğinin dışında çıkarılabilir bir SD kart değil. Yani telefonunuza takılan hafıza kartını SD kart demiyoruz. Onun başka bir ismi var. Birazdan size onu da gösterebilirim. Dosya ve klasör yapısı şu şekilde. Nasıl Windows işletim sisteminde C diskinin altında program files yani program dosyaları ve içerisinde diğer alt klasörler bu şekilde dizinler içerisinde bulunuyorsa Linux içerisinde de slash işareti, bulunduğunuz klasörün ismi ve ardından tekrar slash işareti şeklinde ilerler. Windows'ta C diski ana dizindir, ana partition'dır. Sizlere partition kavramından bahsetmiştim. Linux'ta ise ya da Android'de ana partition, ana bölüm slash yani kök dizinidir. Biz dosyalarımızı çekerken ve gönderirken bu dosya ve klasör altyapısına dikkat ederek göndeririz veya dosyalarımızı cihazımızdan bilgisayarımıza çekeriz. Burada bir örnek yazmışım. Fotoğraf ve videolar DCUM klasöründe bulunur ve bu klasör SD kart içerisinde DCOM içerisinde yer alıyor. Bakın ana kök dizin içerisinden ben telefonumun dahili depolama birimi olan SD kart içerisinden DCUM klasörünü seçiyorum. Bu benim DCUM klasörümün erişim yoludur. Şimdi shell'den exit yazarak çıkış işlemini gerçekleştiriyorum. ADB help yazarak şöyle size komutlardan bahsedeceğim. Bakın burada biraz daha parametreler var. Bunları çok daha ileriki seviyelerde değineceğim zaten. Bakın ADB push ve ADB pull komutlarımız yer alıyor. Bunlar aslında birer İngilizce terim. Push itmek, pull da çekmek anlamına geliyor. Yani dosyalarımızı cihazımızdan bilgisayarımıza çekerken ADB pull, tam tersinde ise yani bilgisayarımızdan dosyaları telefonumuza göndermek istiyorsak itmek yani push komutunu kullanırız. Şimdi ADB pull'un kullanım şekli şu şekilde. ADB pull yazıp boşluk bıraktıktan sonra çekilecek dosya veya klasör yolumuzun erişim yolunu seçeriz. Şu şekilde. Yukarıda size fotoğraf ve videolarımızın bulunduğu klasör erişim yolunu şu şekilde belirtmiştim. Aynı şekilde burada ADB pull yazıp boşluk bıraktıktan sonra çekmek istediğimiz klasör ya da dosyanın erişim yolunu yazıyoruz. Ve Enter tuşuna basıyoruz. Bu durumda şöyle hemen örneğini göstereceğim. Bu durumda çekmek istediğimiz dosyaya da klasörleri Platform Tools'un içerisinde bulunan yani ADB aracının bulunduğu konuma çekmek istediğimiz dosyada klasör yer alacak. Şimdi burada bir argümanımız daha var. Bunu istersek kullanıyoruz, istersek kullanmıyoruz. Bu zorunlu değil. Çekmek istediğimiz dosya ya da klasörün çekilmek istendiği konuma gönderiyoruz. Yani şu şekilde anlatayım. Bizler Platform Tools içerisinde işlemler gerçekleştiriyor olabiliriz. ADB Exe'nin bulunduğu kısımda işlemler gerçekleştiriyor olabiliriz. Ancak ben Platform Tools'a değil de onun bir üst klasörüne dosyalarımın listelenmesini, buraya çekilmesini istiyorum. Bu durumda da çekilecek konumun dizin yolunu belirtmemiz gerekiyor. Şimdi ikisinin de örneğini gerçekleştirelim. Buradaki gereksiz dosyaları siliyorum. Şimdi ADB pull deyip boşluk bırakıyorum ve telefonumun dahili depolama birimine /sdcard/ diyerek erişiyorum. Ve fotoğraf ile videolarımızın bulunduğu DCIM klasörünü belirtiyorum. Enter tuşuna bastım. Benim DCIM klasörü içerisinde hiç dosyamın bulunmadığını ve hiç dosyanın çekilmediğini söylüyor. Ancak dikkat ederseniz burada DCIM klasörünün içi boş dahi olsa klasörün buraya geldiğini görüyorsunuz. Bakın burada ilk argümanımızın hemen ardında bir şey yazmadık. Buraya bir argüman daha yazmak isteseydik bu kesinlikle bilgisayarımıza çekmek istediğimiz konumu yazmamız gerektiği olacaktı. Şimdi ben Windows içerisinde dosyanın yani DCIM klasörünün burada yer almasını istiyorum.
Bir kere üst sekmeye tıklayıp buradaki dizin bilgisini kopyalıyorum. Burada önemli olan kısım dosya ve klasör, yani Windows içerisinde dosya ve klasör yapınızda boşluk ya da Türkçe karakterlerin olmaması gerekiyor. Böyle durumlarda bir takım hatalar alabilirsiniz. Eğer böyle hatalar alıyorsanız mutlaka C diski içerisinde işlemler gerçekleştirin ya da kullanıcı hesabınızın dışında Türkçe karakterler ya da boşluklar yer alıyorsa bunları silerek sorunu kolayca çözebilirsiniz. Şimdi ADB pull yazıyorum. Tekrar aynı klasörü belirtiyorum. Slash diyorum, kök dizin içerisinde SD kart yani telefonumun dahili depolama birimi slash yani bir alt klasörü olan DCIM klasörünü seçiyorum. Hemen ardından kopyalamış olduğum dizinimi sağ tıkla buraya yapıştırıp Enter tuşuna basıyorum. Bakın burada hemen yer aldı. Eğer benim DCIM klasörümde bir verim olsaydı burada yer alacaktı. Şimdi sizlere ufak bir örnek göstereceğim. Burada fatura txt adlı bir dosyam bulunuyor. Ben bu dosyayı DCIM klasörüne göndereceğim. Ve sonra göndermiş olduğum klasörü ya dosyamı Platform Tools içerisinde DCIM klasörünün altında tekrar çekme işlemi gerçekleştireceğim. Bu da bir pratik olacak. Şimdi ADB push komutuna değinelim. Dosya gönderme işlemlerinde gönderilecek olan argümanların ilk iki tanesi zorunludur. Bunların biri gönderilecek olan dosyada klasör ve hemen ardından telefon içerisinde gönderileceği konum. Şurada bir örnek hazırlamışım. Bakın fotoğraflar adlı bir klasörüm olsaydı ben bunu ADB push yazıp boşluk bırakıyorum. Fotoğraflar klasörünün adını yazıyorum. Ve hemen boşluk bırakıyorum. Telefonumun içerisinde göndermek istediğim konumu not ediyorum. Şimdi burada kafa karıştıran bir nokta var. Şurada fotoğraflar adlı bir klasör oluşturdum. İçerisine de fatura.txt'yi gönderdim. Hatta şunun ismini de fotoğraflar nokta fotoğraf nokta jpeg yapalım. Bu şekilde bir senaryo gerçekleştirelim. Şimdi burada bakın ADB push yazıp boşluk bıraktıktan sonra fotoğraflar klasörünün ismini yazıyorum. Hemen ardından da göndereceğim konum yazıyorum. Bakın gayet basit bir kod. Burada dikkatinizi çekmemi istediğim bölüm şu olacak.
Bakın burada hemen bulunuyor. Klasörüm burada. Gönder işlemi yapıyorum. Bakın burada bir hata alıyoruz. Aldığımız hata no such file or directory. Yani bu diyor ki fotoğraflar adlı dosya veya bir klasör bulamadım. Bunun sebebi ise bizler komut istemi içerisinde belirttiğimiz dosya isimleri bu şekilde saf şekilde dosya ismini belirtiyorsak bu dosyalar bizim komut istemi içerisindeki konumumuzda olmak zorunda. Yani ben bu ADB exe'yi nerede çalıştırıyorum? Platform Tools'un içerisinde. Yani şu konumda. Şu konumu şu şekilde kopyalıyorum. Bakın üst kısma gelip yapıştırıyorum. Fotoğraflar adlı klasörümü buraya gönderiyorum. Aynı komutu tekrar çalıştıralım. Fotoğraflar olacak. Tekrar çalıştıralım. Bakın burada dosyamı gönderdi. Tam tersini yapalım. Bakın fotoğraflar adlı bir dosyada klasörün bulunmadığını söylüyor. Şimdi bunun bir çözümünü göstereceğim. ADB push yazıp boşluk bırakıyorum. Göndermek istediğim dosyada klasörümü basılı tutup komut sistemi üzerine gönderiyorum. Bir boşluk bırakıyorum. Göndereceğim yolu seçiyorum. Gönderiyorum. Bakın başarılı bir şekilde gönderme işlemini gerçekleştirdi. Burada süresi yazıyor. Burada da göndermiş olduğu dosyanın boyutunu, burada da telefona gönderdiği dosya boyutunun özür dilerim, gönderme hızını gösteriyor. Şimdi fotoğraf.jpeg'i sizlere göstereceğim. SD kart içerisinde SD komutu ile geçiş yapıyorum. Ls diyoruz. Bakın burada fotoğrafları görüyoruz. SD fotoğraflar. Bakın fotoğraf.jpeg bulunuyor. PWD komutu Linux ya da Android komut, yani Android içerisinde bu şu an bulunmuş olduğumuz dizini bize gösteriyor. SD kart içerisinde fotoğraflar birimindeyiz. Exit yazarak çıkışını gerçekleştiriyorum. Şimdi hem fotoğraf.jpeg'i hem de fotoğraflar klasörünü bilgisayarımızda kısma çekelim. Ayrı ayrı çekelim. ADB pull diyorum. Çekeceğim konum neresi? SD kart içerisinde fotoğrafları nereye çekeceğim? Bu dizine çekeceğim. Enter'a bastım. Bakalım başarılı bir şekilde gelmiş. Şimdi fotoğraflar içerisinden fotoğraf.jpeg'i çekelim.
Başarılı bir şekilde çektik. Şimdi bunu tekrar gönderelim. Fotoğraf.jpeg. Bakın ekrana sürükleyip bırakıyorum. Boşu boşuna platform araçları içerisinde işlem yapmak zorunda değilim. Nereye göndermek istiyorum? Direkt SD kart içerisine gitsin istiyorum. Bakın başarılı bir şekilde gönderdim. Şimdi hemen kontrol edelim. SD kart komutu ile geçişim yapıyorum. Ls ile listeliyorum. Bakın fotoğraf.jpeg burada yer alıyor. Sizler biraz daha pratik yaparak bu işi çok daha iyi bir şekilde kavrayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik anlatacağım bu kadar. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.